Minişler oruç tutuyor. Kardeşim, bugün ilk orucumuz, biliyor musun? Evet, ben de bunun için çok heyecanlıyım. Acaba dayanabilecek miyiz? Ben şimdiden acıktım bile. Ah kardeşim, daha şimdiden nasıl acıkıyorsun ya? Tabii sahurda az yersen böyle olur. Ha, asıl sen az yedin. Tamam tamam, şimdi kavga etmeyelim, boş ver. Hadi bir yere geçelim de bir şeyler yapalım, vakit geçerim. Öf ama ya kardeşim, ben gerçekten çok acıktım. Of, bana niye söyleniyorsun ya? Şşt, bir ses duydum sanki. Ama ne sesi ise umurumda bile değil. Tamam mı? Ben bir şeyler bakacağım. Tablete falan bakacağım içeride. Bir şey olursa zaten dediğim gibi içerideyim. Tamam kardeşim. Ah, bazen kardeşimi anlamıyorum. Neden bazenleri böyle tuhaf oluyor ki? Acaba ben ne yapsam? Öf, acaba ilk orucum nasıl geçecek? Çok merak ediyorum gerçekten. Ay evet evet canım ya. Öyle olmuş. Madem o gün öyle olmuş ya. Aynen aynen. Ha, bir gün öyle olmuş da sonra telafi etmişler. Aynen aynen. Aynen ya canım. Biz de ne yapalım? Koşuşturuyoruz işte öyle bir yanda bir yanda. Ha, bugün çocukların ilk orucu maşallah. Anne, kimle konuşuyorsun? Aynen aynen, tamam tamam. Görüşürüz canım benim. Görüşürüz. Kızım, teyzen seni tebrik ediyor ilk orucunu tuttuğun için. Tabii Bitter'i de tebrik ediyor. Anne neden sadece beni tebrik etmiyor ki? Hem o Bitter'in ikinci orucu, benim ilk defa tuttuğum oruç. Olabilir ama ikiniz de tebrik ediyor işte. Teyzen aranızda ayrımcılık yapmadığı için. Tamam. Bu arada Bitter nerede? Bilmiyorum kızım ama ben oturma odasındayım bir şey olursa. Bu arada Bitter de öyleydi. Yani oradaydı. Tamam. Bu arada orucun nasıl geçiyor? Acıktın mı? Hem de nasıl çok acıktım ya. <laughs> Akşama daha yani iftara daha bayağı var yalnız, sana söyleyeyim mi? Ne? <laughs> Bunu söylemek istemezdim, neyse.
Acaba ben şimdi ne yapsam? Ya ders çalışsam acıktığım için çalışamam. Bitter nasıl öyle durabiliyor ya? Acaba gizli gizli bir şeyler mi yiyor? Of aman neyse. İftara zaten çok varmış. Ben de içeriye gideyim en iyisi. Akşam olunca iftardan sonra. Kızım, Kitty, Bitter buraya gelin. Çabuk. Ben geldim. Ben de geldim. Anne bu arada yaptığın yemekler çok güzel olmuştu. Evet anneciğim, gerçekten çok güzel olmuşlardı. Ve bizim en sevdiğimiz yemekti gerçekten. Peki ilk orucunuz hayırlı olsun bakalım. Yani senin ikinci orucun ama senin hayırlı olsun. Teşekkürler anneciğim. Yemeklerin harikaydı. Teşekkürler. Hadi oturma odasına gidelim. İlk orucunuz için çok mutluyum bu arada. Yani Kitty senin için çok mutluyum. Neyse gelin oturma odasına gidelim ve bunu kutlayalım.